Abi genel gidişat, ekonomik durumlar, vaziyet nasıl, nereye gidiyoruz, neler oluyor Türkiye'de?
Ya Türkiye'de
Gündeminde neler var abi?
neler oluyor? Türkiye'de çok şeyler oluyor. Aha vatandaşın haline bak. Adam evinden kalkıyor 3 liraya gidip ekmeği almıyor, geliyor 1 liraya alıyor. Bu insan bu kadar düşecek mi bu insanlar?
Tasarruf yapıyoruz ya.
Ne abi, ne tasarrufu yok, adamın cebinde yok. Adamın cebinde yok.
Bir şey olmaz diyor, 20 dakika bekliyorum diyor, ne olacak?
20 dakika tamam beklesin de sen bir iş yerine git Suriyeli, iş yerine git Afgan, iş yerine git. Bütün her taraf, bütün iş yerlerinde Suriyeli, Afgan şu bu var ya. Bizim ya bu bayrak bizim bayrağımız. Afganistan'ın bayrağı, Suriye'nin bayrağı değil. Herkes Tayyip çıksın, Tayyip Baba çıksın masaya, vursun yumruğu masaya. Herkes ülkesine gitsin abi. Biz vatanımızda hain istemiyoruz. Git bütün her tarafa git, fuhuş yuvası ya, fuhuş yuvası. Adam Özbekistan'dan geliyor, internette telefon açıyor. Saatliğine kadar 1 milyar. Ulan buna 1 milyar bulan şerefsiz ekmeğini evine ekmek alamıyor mu?
Piyasayı da biliyorsun ama.
Ha ya ben inşaatta çalışan bir insanım. Benim de 3 tane evladım var. Ben çalışıyorsam o da gitsin çalışsın. Niye bütün bizim gençlerimiz işsiz dolaşıyor? Niye dolaşıyor abi? Biz askeri ücrette benim insanım askeri ücrette 4,5'a çalışan insan gidiyor yabancıyı 2 liraya çalıştırıyor. Niye çalıştırıyor abi? Çalıştırmasın.
Vallahi bir şey diyeyim mi abi?
Ha.
Vallahi sen elini öpülecek bir adamsın gerçekten.
Herkes gitsin kendi vatanına abi.
Yani bak ben gencim. Bak ben gencim, burada gideceğim bir işe gireceğim. Bak ben bir işe gireceğim. Ben bir işe gireceğim şimdi, adama diyorum asgari ücret 4 milyar olmuş. Adam diyor ki Suriyeli gelip 2 milyara çalışıyor. Sen niye çalışacaksın diyor. Allah.
Tayyip Baba'nın tek yapacağı ne var biliyor musun? Bu 2023'te kazanıyorum diyorsa yumruğu masaya vuracak. Bütün ülkede yabancıları gönderecek abi. Herkes gitsin vatanına.
Abi onun onayıyla girmedim zaten.
Ha. Ha.
Onun onayıyla girdi zaten.
Onun onayıyla girdiyse kazanacağım diyorsa yumruğu masaya vuracak.
Cumhurbaşkanı açtı önünü.
Esenyurt'ta bundan 8 sene önce kira 100 liraydı, 100 lira. Şimdi adam 1,5 milyara şeyi veriyor, bodrumu. Köpek durmuyor, köpek.
Milyara köpek kulübesi bulamazsın.
Ha, ha.
1,5.
Mesela bu kadar söyleyeyim ben. Ya bizim bütün insanlarımız, aha burada bizim anamız bacımız geliyor, burada oturuyor. Adam geçiyor karşıya, bir ay açıyor bacak bacı üstüne. Her bu bizim namusumuz, Suriye'nin namusu değil abi buraya. Bu bayrak bizim bayrağımız abi. Ben açık ve net konuşuyorum.
Durum vaziyet nasıl düzelecek?
Tecavüz edenler Suriyeliler, tecavüz eden Afganlar. Ya oradan gelip de burada elini kolunu sallayan şerefsizler gitsin bizim ülkemizden. Biz başka bir şey istemiyoruz.
Başka bir sebebi var mı abi mültecileri istememenin sebebi?
Abi ya en beriden git bir fabrikaya.
Bu yüzden mi istemiyor mülteci?
Herkes git bir fabrikaya abi, bir fabrikada. Ha ben abi bak ben 9,5 milyar maaş alıyorum. Şu çocuğa gidiyor askeri ücret maaş vermiyor, diyor ki ben sana askeri ücret vereceğim 4500 sana askeri ücret vereceğim 4000 lira da SSK'ya yatıracağım diyor, 9000 lira diyor. Gider 2000 liraya Suriyeli çalıştırırım diyor, bu çocuğa iş vermiyorlar. Niye vermiyor?
Bir tane çalıştı.
Ha, 3 tane çalıştırayım diyor.
Ne olacak abi bu Türkiye'nin?
Bizim fırsatçılar abi. Bizim patronlar böyle yapıyor.
Abi yapmasın abi, yapmasınlar. Hiç kimse yapmasın. Tayyip'in tek yapacağına var biliyor musun abi? Çıkıp yumruğu masaya vuracak. Benim ülkemde ne kadar yabancı varsa gitsin diyecek. Her taraf fuhuş batağı olmuş ya. Biz ailemizle çocuğumuzla bir yere gidemiyoruz ya. Yazık değil mi bize ya? Benim 3 tane evladım var ya.
Peki evlatlar gitmek istiyorlar mı yurt dışına?
Abi benim oğlum ben Almanya'ya gideceğim diyor.
Niye istiyor?
Orada ortam daha iyi diyor. Ne yapayım ben burada diyor.
Değer görmediğinden.
İş yok diyor, güç yok diyor. Ne yapacak? Çocuk ne yapsın abi? Aa ben geldim gidiyorum. Onların geleceği var ama.
Abi son Cumhurbaşkanlığı seçiminde kime oy verdik abi?
Abi hayatımda hiç kimseye oy vermedim. Hiç kimseye de vermeyeceğim.
Önümüzdeki seçimde de verdik.
Vermeyeceğim. Tepesi aşağıda sallasalar yine vermeyeceğim.
Kendi kendine böyle şikayet ederek ne yapman, yani nasıl olacak bu işler? Yani şikayet ediyorsun, diyorsun ki oy kullanmıyorum ama.
Abi bak şimdi benim görüşümü ben söylüyorum. Kazanayım diyorsa 2023'te yumruğu masaya vuracak abi. Benim ülkemde ne kadar yabancı varsa gitsin diyecek.
O zaman oyumu alır diyorsun.
O zaman ben oy veririm. Başka türlü asla vermem.
Ama din kardeşiyiz diyor, ümmet kardeşi.
Abi ne din kardeşi? Benim dedelerimle gelmiş savaş mı yapmış ya? Ne din kardeşi ya? Benim kardeşim bunlar abi. Türk vatandaşı benim kardeşim. Başkası olamaz benim kardeşim.
Irkçılık değil mi abi?
Ya abi ırkçılık mırkçılık. Bak hani savaş var, savaş var.
Diyorlar ama ırkçılık diyorlar.
Ya benim askerim niye gelip de Suriye'de şehit olup da çocuklar yetim kalsın bu ülkede ya? Ha. Niye Suriyelinin gençleri abi ha burada ha burada bacak bacı üstüne atıp bira içiyor, içki içiyor. Niye içiyor? Gitsin vatanını savunsun ya. Gitsin vatanını savunsun abi. Ben şimdi burada savaş çıksa ben Suriye'ye mi kaçacağım? Bu vatan benim vatanımsa ben savaşırım. Bu kadar.
Alırlar mı bizi? Biz burada bir savaş çıksın.
Almazlar, almazlar, asla almazlar. Ne alıyor abi seni ya? Aa burada adamlar sana horozluk yapıyor ya. Ülkeden gidecek varsanız sizsiniz diyor ya. Bu bayrak bizim bayrağımız abi, herkes bayrağına sahip çıksın.
Abi şimdi Kilis'te şey var abi. %70, %80'ı Suriyeli abi. Yarın bir gün seçim olsa kendilerinden şey de seçecekler. Vatandaşlık verdiler.
Yok abi benim kimliğimi hiç kimseye veremez. Bak şimdi abi şu abla gitsin aha şuraya. Rahat istediği gibi oturabiliyor mu oturamıyor mu? Bir seyredin 5 dakika. Arkadan 5 dakika seyredin. Ha. Ha.
Abla konuşacaksan gel buyur, mikrofon uzatayım abla.
Ha.
Şimdi kapımı açık bırakıp da şuradan yan komşuya bile gidemezsin. Gidemezsin kardeşim, çünkü öyle bir doldurdu ki bak bugün çalışmasan açsın. Bak ben her zaman diyor, yo her zaman konuşuyordum diyordum da bugün çalışmasan açsın. Sor gençlere, ben de 3 çocuk annesiyim. Kızlarım okuyor ama niye okuyayım diyor ki yarına bir geleceğim yok ki diyor. Niye okuyayım?
Çünkü görüyor abla.
Görüyor.
95 puanla atanamayan insanları görüyor.
Söyle, söyle. En güzel puanı kazanan şu anda A101'de çalışıyor kardeşim. BİM'de A101. Makine mühendisi bile BİM'de çalışıyor.
Bununla mı övüneceğiz abla? Yani bizim garsonlarımız bile üniversite mezunu. Vay be, öyle mi diyeceğiz?
Öyle yalan mı? Yalan mı?
Bununla mı övüneceğiz?
Enflasyon bitti, memleket bitti, Türkiye bitti. Yazık ya, çok yazık. Yani 42 senedir Esenyurt'tayım. Çocukluğum 5 yaşında buraya geçti. 42 yaşındayım ama gerçekten kendime bile üzülüyorum artık.
Bugün çalışmazsan açsın. Aç, aç.
Seçim bekliyor muyuz bu sene?
Biraz zor, biraz zor. Nerede seçim sana yapacak? Yine herkes Haziran 23'ü bekleyecek sene 2023. Hedef 2023 demiyorlar mı?
Ama erken seçim de olabilir mi diyor.
Yapmazlar abi, yapmaz. Yapmazlar abi. Ne erken seçim? Erken seçim kim yapacak? Yapmazlar kardeşim, yapmazlar.
Peki abla oldu ki oldu diyelim erken seçim. Senin aklındaki lider kim?
Valla bana kalsa var hiç kimseye vermeyeceğim. Harbi ve ciddi ve gerçek söylüyorum. Verdiklerim belliydi.
Kim yönetecek abi ülkeyi o zaman?
Ya hangisi başa gelse o aynı, değişen bir şey yok ki.
Abla 20 senedir aynısı var zaten.
Ben bak bir kar yağdı Avcılar'dan Esenyurt'ta, Avcılar'dan Esen 500 kişi rahat yürüyerek şeye geldi, meydana geldi.
Başkasını görmedik.
Araba çalışması.
Başı adamıyız abla.
Harbi söylüyorum, ben bayan halimle dedim ki yok artık ya. Yani tek başıma.
Önce bir korktun tek başıma yürüyeceğim diye, bir baktın herkes yürüyor.
Evet. Baktım önümde 500 kişi yürüyor. Rahat eşime dedim 500 kişi. Yani memleketin durumu da çok kötü. Herkes aç. Hırsızlık aldı başını gitti. Kimse kapı bacası. Bir saat 7 oldu mu ya da 7 de değil ya. 5 oldu mu? Hanginiz kız çocuğunuzu sokağa bırakıyorsunuz çöpe atsın? Hadi bakalım. Ben bırakamıyorum. Ben Esenyurt Balık Yolu'nda oturuyorum. Ben bırakamıyorum şahsen. Metrobüse biniyorsun.
Ne veriyorlar abla?
Taciz.
Veriyorlar ya.
CHP oy veriyorlar diye mi böyle oldu?
Evet, adam ilgilenmiyor. Adam gidiyorlar sonra baba balık ekmek yiyor.
CHP oy verdin diye kızı sokağa çıkamıyormuş.
CHP değil. Hayır, alakası yok ya, hayır.
Öyle diyor abla.
Bizim Türk vatandaş namkördür.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Bak adam Afganistan'dan geliyor, şu kız çocuğunun peşine düşüyor sokakta. Onun namusunu, o namusunu orada bırakıyor, geliyor benim namusumun peşine düşüyor şerefsiz burada. Var mı böyle bir şey abi ya?
İstemiyoruz yani.
Abi ne Afgan ne Suriyeli, yabancı kimseyi istemiyoruz vatanımızda biz.
Benim memuruma, benim polisime diyordu ben kafa keseceğim, kafa, hatırlıyor musunuz? Bursa'daki şeyde. Benim burada halkım bir memurumun düğmesine dokunduğu zaman acaba ne tür bir ceza alır, ben onu size söylüyorum. Burada herkese söylüyorum. O neye dayanarak onu söyleyebiliyor benim ülkemde? Ben kafa keseceğim, kafa keseceğim. Kira 1500 lira bir saniye. Doğalgaz 1200 lira. Elektrik 600-700. Su şu. Kardeşim millet otlayacak mı? Sen bile, ben şunu söylüyorum. Yenilik şart hemşerim. Yenilik şart.
Erken seçim olsun diyorsun yani abi.
Olsun tabii. Yenilik şart kardeşim.
Peki kim gelsin abi?
Sen bile işini doğru dürüst yapmadın mı senin kurumun bu mikrofonu senin eline veremez. Doğru mudur? Senin kurumun seni öngörmediği için, işini güzel yapmadığı için bu mikrofonu senin eline veremez. Halkın içinde.
Kim gelsin abi? Aklındaki kim?
Abi aklımda kim gelirse gelsin bu memleketi şu anda idare edecek güzel bir adam lazım.
Kim işte, var mı güvendiğin biri?
İşte bilemiyoruz. Onu bilemiyoruz. Onu ben bilemem.
Ne abi?
Gelen 5 tane yapsın, gerisini siktirsin gitsin. Partili olmayacak.
Gençlere yol vermesi lazımdır. Gençlere yol vermesi lazımdır. Artık
Rektörlere bir saniye. Bir saniye kardeşim.
Orada Suriyelilerden alışveriş yapıyorlar.
Rektörlere, akademisyenlere, doçentlere, profesörlere sesleniyorum buradan. Bir ülkenin kaderini siz belirliyorsunuz kardeşlerim. Bak, bir ülke size emanettir. Bir ülkeyi siz belirliyorsunuz. Onun kaderini de çıkın açık oturumda belirleyin.
Siz kamerayla bu güzel, çok güzel bir şey yapıyorsun. Şöyle bir sokaklarda 3-4 gündür, 3-4 gün içerisinde bu sokakları çektiniz mi, gündeme getirdiniz mi?
Abi çıkamadık ki evden dışarı.
Bir dakika, ben çıkabildiniz. Siz bugün arkadaşlar bir durum, bir dakika bana bir durumu izah edin.
Çıkamadık, evet, kar vardı ya.
Bir dakika arkadaşlar, bir dakika. Şimdi şu sokaklarda Esenyurt Belediyesi olarak, ilçe belediyesi olarak biz Büyükşehir'i vazgeçtik. Hiçbir iş makinesi yok muydu? Sokak aralarını niye temizlemedi? Dedi ki hayır, hiçbir iş makinesini görmedi. Umudun şehri dedi. Bak bir saniye, Umudun şehri dünya başkentinde şu an için yaşıyor. Dünya başkenti artı belediye başkanı gelirken buran bir dakika sokağa çık.
Ben sokağa çıkamadım. Ama kaza yapan iş makinelerini gördüm.
Bir saniye, sokağa çıkacaktı.
Yani kazaya karışan oldu.
Bak şunu şimdi sokağa çık, tamam mı?
Tuzlu
Şu hali bir gör. Biz dedik ki tamam, Umudun şehri bak geldi Esenyurt'un ismi Umudun şehri, bütün reklamların üstüne Umudun şehrini yazdı. Ama şu an için Esenyurt Belediyesi hiçbir icraatı olmadı. Büyükşehir Belediye Başkanımız da saat 5'ten 8'e kadar tam kar yoğun olduğu zamanlarda yollara toz atacağına balıklara toz attı. Balık keyfi yaptı. Balık keyfi yaptı.
Yani kendisi bir saat yemek molası varmış.
Bir saatten 3 saat taraftarlık yapma bak.
Bir saat. Şimdi hayır, taraftarlık yapmıyorum.
Bak taraf 3 saat.
Ben şuna dayanarak söylüyorum.
Saat bak 5'ten gel.
Restoran sahibini aradılar.
Israrsan sahibi
Restoran sahibini aradılar. Burada bir saat kalıp gittiler dedi.
ekmek arası bak ben sana söyleyeyim, dışarıda bir yemek söyleyebilirdi. Akutta o yemeği yiyebilir.
Bir
16 milyon bak bir dakika beni bir dinleyebilir misin?
büyükelçiyle 23 gün önceden ayarlanmış bir programmış.
Bak bir saniye.
Ben burada kimsenin savuculuğunu yapmıyorum ama bir saatlik yaptığını
16 milyon, 16 milyon vatandaşı, 16 milyon Türk vatandaşını bir tane İngiliz büyükelçisine satmayacaktı.
da 3 saat yemek yendi diye iftira atıyor.
Benim 16 milyon vatandaşın ben başkanıyım. Onlara başkanlık yapacaktı. Bir İngiliz elçisine gidip de orada balık keyfi yapmayacak. Dur kardeşim, git bir hafta sonra buluşalım. Bir hafta sonra bunu buluşacaktı. Buluşmanı bir hafta sonra erteleyecekti. Buyur sorun.
Bu ülkede diyelim ki bir savaş oldu, bir şey oldu, bir operasyona gidildi. Hulusi Akar oturup da işte askerlerini mi gözetliyor ya da bekliyor? Yemeğe gitmiyor mu, evine gitmiyor mu?
Şimdi bir sana onun konumuyla Hulusi Akar'ın konumu bir mi?
Daha önemli, evet o daha önemli.
Konumu bir mi? Examın konumu birse
Savaş nerede? Kar temizleme nerede?
onun ne alakası var? Büyükelçi savaşta mıydı?
Operasyonun başında durması gerekmiyor mu?
Bir saniye. O bir belediye başkanıdır. İçişler Bakanı değil. Dışişler Bakanı değil. Milli Savunma Bakanı değil. O abi işi var zaman açık.
Demek ki bir işi vardı abi yani. Kara kaşına kara gözüne mi görüştü yani?
Bir saniye onu bir açıklasın.
Bu 23 gün önceden ayarlanmış bir program.
O resmi işini de bir açıklasın. Tamam da onu iptal edebilirdi. İptal edemez miydi?
Mesele o mu
Mesele odur. Şu anki meselemiz odur.
arkadaşlar?
Tamam bak benim konuşmalarım yarı yağma şey yayınlama.
Sıkıntı yok.
Yarı yağma. Bak çık sokakları bir bak bakalım sokakların hali nedir?
Çıkabildik, çıktık yani.
Çıkabilirdin. Bak benim çocuğum diyalize giriyor. Bak biz diyalize buradan Çamsakura bir araba kaç saatte gider?
Ha.
Abi bir müsaade eder mi bana?
Arkadaşlar.
Yemesinden çok mu rahatsız oldun?
Yani
He? Peki Sinan Türk bütün havuz medyaları akşam İmamoğlu'yu eleştirirken havaalanında kargo uçak bölümünde İmamoğlu'nun olayıyla kapatıyorlar. Niye?
Kim?
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Onu İmamoğlu'nun olayıyla kapatıyorlar.
Nasıl olayla kapatın?
Gündem değiştirme abi.
Tamam, kutuplaşmaya gerek yok.
İmamoğlu yemek yiyebilir yani.
Arkadaşlar.